Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şimdi önemli bir haberim var. Onu vereceğim. Bana yardımcı olursanız sevinirim. Şimdi bana arkadaşlar bir mail gelmiş YouTube'dan. Benim bir tane öbür bir yedek kanalım var. O onaylanmamıştı. Heh. Onaylanmamıştı. Ben de tabii ki belli bir zaman rahatsızlığımdan dolayı ilgili, ilgilenemedim. Ee, bu ne zaman gelmiş bilmiyorum ki ya. Daha yeni gördüm. Diyor ki YouTube için AdSense hesabınız hesapta etkinlik olmaması nedeniyle devre dışı bırakılacak. Bilmem ne kodlu hmm, YouTube için AdSense hesabınızda bir süredir herhangi bir reklam etkinliğin gerçekleşmediğini veya bu hesaptan kazanç elde edilmediğini görüyoruz. Bu hesabı daha önce YouTube'dan para kazanmak veya YouTube'yi iş ortağı programına başvurmak için kullanmış olabilirsiniz. Hesabın otuz gün içinde devre dışı bırakılacağını bildirmek isteriz. Bir hesap devre dışı bırakıldığında ne olur? altı ay boyunca reklam etkinliği gerçekleşmediğinde veya kazanç elde edilmediğinde YouTube için AdSense hesabı devre dışı bırakılır. Bu durum hesabın gelecekte kullanılabilmesi için yeniden etkinleştirilmesi gerektiği anlamına gelir. Endişelenmeyin, hesabınıza devre dışı bırakıldıktan sonra da giriş yapabilirsiniz. Kanalınız YouTube iş ortaklığı programına veya YouTube'den ödeme almaya uygun hale gelirse hesabınızı etkinleştirebilir ya da yeni bir hesap oluşturabilirsiniz. Not diyor, hesabınızda önümüzdeki otuz gün içinde herhangi bir reklam etkinliği gerçekleşirse veya kazanç elde ederseniz hesabınız devre dışı bırakılmaya etkin kalmaya devam edecektir. Saygılarımızla Google ekibi. Bu aşağıda da ne yazıyor? AdSense forumu, AdSense yardım sayfa. Ne yapalım? Bunu bir bakalım hele. Böyle işte arkadaşlar. Bu durum böyle. Bunun hakkında bana bir bilgi verirseniz sevinirim. Bunu ne zaman vermiş yapmış ya? He, sekiz Eylül'de yazmış, göndermişler.
Evet arkadaşlar, bunu bana yardımcı olursanız sevinirim.